25 Mart 2024 Pazartesi, Yakup KÖSE, Star Gazetesi. Antalya'da Tütüncü rüzgârı. Son bir haftadır Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı olan Antalya'da adayların yerel seçim çalışmalarını takip ediyorum. Antalya'yı benim için önemli kılan husus, doğup büyüdüğüm şehir. Cumhur İttifakı'nın Antalya Büyükşehir Belediye Başkan adayı Hakan Tütüncü. Tütüncü, Antalya'nın ilçelerinden Kepez'i 15 yıldır yöneten isim. 2019'da Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Muhittin Böcek ise tekrar CHP'nin adayı. Antalya'da yarış bu iki aday arasında geçecek. Antalya'da yaptığım saha çalışmalarının neticesine ve çeşitli anket şirketlerinin raporlarına göre 2024 belediye seçimini Antalya'da Hakan Tütüncü'nün kazanacağı gözüküyor. Şubat ayında Antalya'da yaşanan sel felaketinde de gösterdi ki Muhittin Böcek idaresindeki Antalya'da büyük altyapı sorunu var. Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle büyük göç alan Antalya'nın herhangi bir bahaneye tahammülü ve sabrı yok. Acil olarak Antalya'nın altyapısı yenilenmeli. İnstagram'da yayın yapan Antalya Ne İstiyor sayfasında yayınlanan röportajlarda istisnasız her Antalyalı'nın şikayetçi olduğu bir diğer konu da trafik. Trafik hususunda Antalya İstanbul'la yarışıyor. Antalyalı işine ve evine gitmek için saatlerini trafikte harcıyor. Yaz mevsimiyle birlikte milyonların Antalya'ya akın etmesiyle şehirde trafik duruyor. CHP'li Başkan Muhittin Böcek'in Antalya'da trafik sorununu çözemediğini CHP'li seçmenler de itiraf ediyorlar. Antalya AK Parti adayı Hakan Tütüncü, Antalya'nın bu iki büyük sorununun çözümü üzerine projelerini hazırlamış. 15 yıllık Kepez Belediyesi'ndeki tecrübesiyle Tütüncü muhaliflerinde bile itimat telkin ediyor. Hakan Tütüncü, Antalya trafiğini katlı kavşaklar, yeni ana arterler ve raylı sistemlerle çözeceğini söylüyor. Kepez'in başındayken de benzer projelere imza atmıştı. Bu sırada mevcut Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ne yapıyordu diye sorarsanız, cevabı koca bir hiç olacaktır. Çalışkanlığıyla Antalyalıların sevgisini kazanan Hakan Tütüncü, 1979 doğumlu genç bir başkan. Genç olması hasebiyle gençlerle irtibatı kolay kurması ve gençlerin dilinden anlaması Tütüncü'yü gençler arasında da favori yapıyor. Antalyalılar kararını vermiş, seçim gününü bekliyor.